Beşinci sorumuza bakalım. Bu sefer biraz daha değişti. Diğerlerinde hep yarısını ya da çeyreğini vermiştik. Bu sefer tamamını veriyoruz bakın. on altı ceviz var. Yarısı kaç cevizdir? Ben yine aynı şekli çizerim. Ama tamamı on altı olduğu için onu üstüne yazarım. Ve yarısı soruluyor. O halde yarısına denk gelecek bir soru işareti koyalım. Ben aslında burada ne yapıyorum? on altı cevizi iki eşit parçaya ayırıyorum bakın. Çünkü tamamı on altı, yarım demek onu iki eşit parçaya ayırmaktır. Aslında biraz önce yaptığımız çarpmaların tersini uygulamış olacağız. Yani on altıyı iki eşit parçaya ayıracağım. on altıyı ikiye bölüyorum. on altının içinde iki, sekiz tane var. Bir sonraki son sorumuza bakalım. yirmi dört cevizin çeyreği. Yine tamamı verilmiş bize bakın. O halde ben yine bütünümü çizerim. Bütün verildiği için onu üstüne yazıyorum. Çeyreği dediği için dört eşit parçaya ayırıyorum. Ve çeyreğine soru işaretini koyuyorum. Burada ne yapmış oluyorum aslında? yirmi dördü bir, iki, üç, dört eşit parçaya ayırmış oluyorum. Yani yirmi dördü dörde bölüyorum. yirmi dördün içinde dört, dörder ritmik saydığınızda altı kere çıkacak. Demek ki yirmi dördün çeyreği altı cevizdir. Anlayamadığınız takdirde tekrar dinleyin videoları ve gönderdiğim kağıttaki soruları da ona göre yaparsınız. İyi akşamlar.